Herkese merhabalar. Bugün Çıldırmış Ayı filmini yorumlayacağız spoilersız olarak ve biz de kendi ayılarımızı yanımıza aldık geldik. Bad Bear'le yeni kreasyonun harika kıyafetleriyle karşınızdayız. Güzel bir uyum oldu galiba, değil mi? Evet, Çıldırmış Ayı filmini yorumlamaya başlayalım. Açlık Oyunları filmini izlemişsinizdir. Orada bir Elfi karakteri vardı. Elizabeth Banks önemli bir oyuncu. Aynı zamanda yönetmenlik de yapıyor. Çok sık değil, bu dördüncü filmi uzun metrajlı olarak bu dördüncü filminde karşımıza çıktı Elizabeth Banks. Film içerisinde rol almıyor. Bundan bir önceki filmi Charlie'nin Melekleriydi. İstanbul'da geçen sahneleri vardı. Sultanahmet, Veli Efendi, hatırlarsınız. Çok da iyi hatırlamazsınız ama filmi puan olarak biraz düşüktü. Bu film nasıl ona bakacağız ama öncesinde Aslan merhaba.
Merhabalar.
Kreasyon harika.
Evet, Asi Sokak Modası'nın öncü markası Bad Bear sayesinde bugün yine gayet şık giyindik. Basın gösterimimize geldik, filmimizi seyrettik. Evet, orada da bir kara ayının başından geçen olaylar silsilesi yaşanırken biz de tişörtlerimizi aynen gösterirken böyle gayet havalı bir şekilde e, efendim sinema salonunda sinema yazarlarına havamızı attık yani.
O biraz çıldırmış, bizim ayılarımız çok iyi.
Bad Bear'a buradan tekrardan teşekkürler.
Elizabeth görse kıskanırdı bizi. Peki filmle ilgili bilgileri alalım senden.
Film aslına bakarsanız gerçek olaylardan esinlenilmiş bir film. bin dokuz yüz seksen beş yılında bir uyuşturucu kuryesinin uçağı düşüyor. İçindeki uyuşturucular da ormana deyim yerindeyse saçılıyor ve tatlış, tabii o an itibariyle tatlış bir kara ayı da, e, bu uyuşturucu paketlerine ulaşıp onları deyim yerindeyse, e, şapur şupur şapur şupur yiyor. E yedikten sonra ne oluyor? Kafası bayağı bir yükseliyor ve olaylar gelişmeye başlıyor. Yani bir National Geographic belgeseli seyredecekmiş gibi bir havayla başlıyor belki ama ayılar normalde öyle yapmaz derken eh, o ormana ziyarete giden, trekking'e giden, aman efendim bir suç örgütünün bir takım hani paketleri buraya düşmüş diye araştırmak için giden polis ekibi de dahil olmak üzere kendilerini ciddi bir <laughs> deyim yerine vahşet dolu ortamda bulabildikleri bir filmle karşı karşıya kalacaksınız.
Evet, vahşetin altını çizelim. Ben biraz izlemekte bazı sahneleri zorlandım. Komedi tarafı da var. Hatta komedi tarafı filmin diğer kısımlarının önüne geçiyor. Yani orası bir tık daha başarılı ama vahşet sahneleri, yani işte kopmuş uzuvlar vesaireler, onları görmeye hazırlanın eğer bu filme gelecekseniz. Ben oraları biraz zor izledim şöyle gözümü kapatarak, çünkü hani böyle iç kaldıran sahneler var. Bunun dışında gerçek olaylar birebir tabii yansıtılmamış, biraz senaryolaştırılmış, filmleştirilmiş. Öyle bir hikayeyle karşılaşıyoruz.
Evet, gerçek olaylar dedik. E, oradaki ayı daha sonra ölü olarak bulunuyor. Kalp krizi geçirmiş bir şekilde ve erkek bir ayı. Burada aslına bakarsanız dişi bir ayı başrolde ve aynı zamanda orada herhangi bir can kaybı olmuyor. <laughs> Fakat burada bayağı bir zayiat oluyor Tolga arkadaşımın da dediği gibi. Peki e, başrollerde hangi isimler var? Çıldırmış Ayı'da Keri Russell, The Americans'tan bildiğiniz, O'Shea Jackson, kendisini Straight Outta Compton filminden hatırlayacaksınız. Christian Convery Sweet Tooth'tan ve aynı zamanda Alden Ehrenreich, buradan Han Solo, bir Star Wars hikayesinde sevgilerimizi yolluyoruz. Jesse Tyler Ferguson Modern Family'den ve Isaiah Woodcock Junior Karanlıkta Karşı Karşıya ve benim çok sevdiğim bir isim aynı zamanda Game of Thrones'tan Kristofer Hivju Olaf karakterinde çok tatlıştı. Ona buradan tekrardan sevgilerimizi yolluyoruz. Olaf'la Elsa'ydı bu arada. İlk trekking, ilk zayiatlar diyeyim neredeyse filmin açılışından sonra.
Evet, doğru.
Böyle isimler var. Tabii ki en önemli isim de aslına bakarsanız Emmy ödüllü bir aktör Ray Liotta. Kendisini Sıkı Dostlar yani Goodfellas filminden hatırlayacaksınız. Çok başarılı, usta bir oyuncu fakat maalesef geçen sene hayatını kaybettiği için aslında Ray Liotta, ki onun anısına zaten yazı da çıkıyor bu film, armağan edilmiş vaziyette. Son kez e, Beyaz Perde'de seyrettiğiniz bir isim olacak Ray Liotta'nın son performansı Çıldırmış Ayı filminde sizleri bekliyor.
Scare jump sahnelerinin fazla olduğu bir filmle karşı karşıyayız. Olayın gerçekleştiği tarihe geri dönülmüş. O dönem anlatılıyor.
seksenler ortası, evet.
Evet. Bu arada işte evin içindeki posterlere, afişlere, o dönemin e, albüm afişlerine falan da dikkat edebilirsiniz.
Ay çok eğlenceliydi. Adam and Depeche Mode falan vardı. Madonna vardı. Süperdi.
Şarkı olarak da Depeche Mode var. Onu da bizde dinleyebilirsiniz. Adresi alta yazıyorum nereden dinleyeceğinizi. Bunun dışında son notlar Aslıhan'dan geliyor.
Evet, filmde hiçbir şekilde gerçek ayı kullanılmamış durumda. Evet, bir ayı başrolde, hani çıldırmış bir ayı ve bu arada dediğim gibi ayıyı oluştururken yapım ekibi tabii ki bir numarada Maymunlar Cehennemi filminin yapım ekibinden de destek almış. Daha gerçekçi kılabilmek için, çünkü başrolde bir ayı oldu ve biz gerçek ayılar kullanamadığımız için de en iyisinden bu işi kotaralım demişler.
Çok başarılı.
Bu açıdan gayet başarılıydı.
Bayağı iyiydi değil mi? Evet.
Aynen. E, ve bunun haricinde de tabii ki hani olay Amerika'da hani böyle bir doğal yaşam parkında geçiyor olarak düşüneceksiniz. Fakat bütün çekim mekanları esasen İrlanda'da gerçekleştirilmiş. Vikingler dizisini biliyorsunuz eğer, o muhit kullanılmış. Görsel olarak da bu dipnot aklınızın bir köşesinde bulunsun ve filmin süresi de
doksan beş dakika. Yani bir saat otuz beş dakikalık bir film. Çok uzun değil ama hafta sonunda yine iddialı filmler var. Bu hafta sonunun iddialı filmlerinden birisi de Aslıhan o filmi izleyemedi. Ben izledim. Bir dipnot olarak vereyim. Kayıp filmi, Missing. O film varken Çıldırmış Ayı'nın durumu ne olur? Ona siz karar verin. Videonun sonuna geldik. Yeni bölümlerde görüşünceye dek hoşça kalın. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve Bad Bear'ın daha fazla ne tip koleksiyonları var diye merak ediyorsanız alttaki adrese bakarak bulabilirsiniz.
Altı.
Parmaklarım.
Ya buraya denk düşecek sanırım.
Evet.
<laughs> Bye bye.